Akpınar, Metin Kılınç, Cezmi Büyükakkaş. Önergeyi önerenler.
Niğde Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği'nde olağan genel kurul seçimi gerçekleşti. Mevcut Başkan Alim Yeşil ve Şoförler Odası Başkanı Halil İbrahim Kızıltan'ın yarıştığı seçimde 189 delege oy kullandı.
Bizim yönetim şeklimizde istişare var. Fikir almak var. İnsanları ayırmamak var. Ben Niğde'nin en büyük odasının başkanıyım. Ve Türkiye'de en başarılı başkan seçildim 4 yıl içerisinde. Bu niye? Gözle görülür belki çok işler yapamadık ama istişareyle, girişimle, esnaf ve sanatkarımızın hakkını savunmayla Esnaf Dergisi bizi Türkiye'de en başarılı başkan seçti. Esnafımız icraat istiyor. Esnafımız sosyal medya başkanlığı istemiyor. Açılışlara katılan başkan istemiyor. İcraat istiyor. Onun için hiçbir şey anlamadım. Anladığınızda zannetmiyorum.
İyisiyle kötüsüyle 24 saat benim telefonum da açıktı. Mesai saati doğrultusunda Esnaf Odalar Birliği'nde elimden geleni yapmaya çalıştım. Bunu bilen bilir, bilmeyen kendi bilir. Biz esnaf sevdalıyız. Esnafımız için olması, yapılması gereken ne varsa elimden gelen her şeyi yaptım. Adım Hıdır, elimden gelen budur. Bir şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Bu Ankara'dan da görüldü. Vatandaşımız tarafından da görüldü, esnafımız tarafından da görüldü. Bundan sonraki 4 yılda Allah nasip eder de sizlere bu görevi tekrar bize ve yönetim kurulu, denetim kurulu, disiplin kurulu üyelerime verirseniz kaldığımız yerden sırf işimiz proje olarak en az her odaya bir tane proje yaptırarak işimize devam edeceğiz.
Oyların sayılmasının ardından 99 oy Alim Yeşil, 88 oy Halil İbrahim Kızıltan ve 2 geçersiz oyla mevcut başkan Alim Yeşil güven tazeledi. Yeşil, seçimin kaybedeninin olmadığını, kazananın esnafın ve Niğde'nin olduğunu söyledi.
Niğde'miz kazanmıştır, teşkilatımız kazanmıştır. Başkanım da bizim başkanımızdır, canımızdır, ciğerimizdir. Bizim teşkilata dışarıdan kimse müdahale bundan sonra edemeyecek. Biz kendi işimizde kendi göbeğimizi kendimiz kesmesini biliriz. Niğde'mize hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.